Orta Kafa Gol programımızın yeni bölümüyle hepinize merhaba sevgili futbol severler. Bugün oynanan Beşiktaş Kasımpaşa maçını konuşacağız. Beşiktaş evinde iyi oynadığı bir karşılaşmada otuz beş kırk dakikasını bir kişi üstün oynadığı karşılaşmadan üç sıfırlık net bir galibiyet elde ederek başladı. Neler düşünüyorsun maç hakkında?
Beşiktaş cephesinde o Galatasaray'ın şampiyon olduğu dönemki bir hızlı bir de teknik kanat oyuncusu yöntemini görüyoruz. Yani Beşiktaş bunu o kadar iyi uyguladı ki iki tarafta öyle tıkır tıkır işliyor ki Ghezzal N'Koudou ikilisi. Yani Onyekuru Feghouli ikilisine bence bunlar çok benziyor. Özellikle ya burada birine bence parantez açmak gerekiyor. Orta sahada onları tamamlayan Atiba Hutchinson.
Ya abi Atiba'yı zaten hani her program konuşuyoruz. Yıllardır konuşuluyor. Adam basit, basiti oynuyor Atiba. Çok basit oynuyor ama çok iyi yapıyor. O basiti çok iyi yaptığı için bu kadar değer görüyor. Yani altı numara oynuyor, sekiz numara oynuyor, on numara oynuyor ve hepsinde başarılı oluyor. Yani bugün aslında birazcık daha öne çıkan sekiz numara civarında oynayan bir Atiba vardı. Dorukhan biraz daha geride süpürücü rolündeydi bence. Yani özellikle ikinci yarıda iyice hani Atiba biraz daha fazla çıkmaya başladı. Beşiktaş'ın bu sistemi, yani bir oyunu var ve bu sistemi işletiyor Sergen Yalçın. Ben burada çok kritik bir rolde olduğunu düşünüyorum Rosier'in. Yani Rosier'e bir parantez açalım. Rosier gerçekten çok atletik bir bek. Yani son günde yapılacak belki de en iyi transferi yaptı Beşiktaş. Ciddi bir hani sağ bek e, sorunu vardı Beşiktaş'ta, sayısal olarak da vardı ve alınabilecek en iyi oyunculardan birini aldılar. Ve gördüğümüz şekilde önündeki Ghezzal'la da müthiş bir uyum içerisindeler. Yani aslında Beşiktaş bence dörtlü savunma, yani dörtlü şekilde oynamıyor. Bence Beşiktaş üç beş iki tarzında oynuyor. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de sana katılıyorum burada. Bugün tabii ki Josef de Souza'nın yokluğunu aratacağını düşünenler olmuştur. Hani Beşiktaş takımında bu geride kalma rolünü Dorukhan bence Josef'ten alıp bugün gayet iyi üstlendi diyebiliriz. Ben ne kadar kendisini diğer rolünde daha çok sevsem de bugün fena değildi Dorukhan da. Bernard Mensah'tan bahsetmek lazım. Beşiktaş'a geldiğinden beri oynadığı en iyi maç olabilir bu.
Evet, bir de Trabzon maçında gayet iyi oynamıştı galiba. İlk haftalardaki, ilk hafta galiba. Bernard Mensah zaten devamlılık arz ettiği zaman Türkiye'de tutulmayacak bir oyuncu. Yani o dribling özelliği çok e, değerli bir özellik. Yani iki maçtır çok ciddi performans gösteriyor. Özellikle Fenerbahçe maçında da çok etkiliydi. Yani Mensah'ı da adam edecek herhalde Sergen Yalçın, biliyorsunuz. Gerçekten Ozan'ı futbola geri döndürdü ve bence son on beş dakikadaki oyunuyla ben o onu hissettim. Oğuzhan'ı da geri döndürecek futbola Sergen Yalçın. Aslında futbola hediyesi demeyelim de futbola bir e, eklemesi aslında Mensah'ı devamlı hale getirebilirse çok ciddi bir para kazanabilir Beşiktaş.
Abi Aboubakar da bu arada hani öyle bir hamle ki Beşiktaş Fener maçında da Aboubakar dedik. Ya bu hafta da Aboubakar öyle bir oynuyor ki bütün savunma onu takip ediyor. Yine peşinde dolanıyor. Hamle yapmaya çalışıyor ama adam o kadar güçlü hani çevik ki ya sakat olamaz abi, bu adamın sakat raporu olduğuna Beşiktaş yönetimi geçen yıl nasıl inandı da bu yıl bu riski alıp şu anda meyvelerini topluyor. Çok garip bir olay bu ya. Sadece Türkiye'de yaşanabilecek türden.
Abi yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bu adamın iki dizi de yok ha. Ya iki dizi iki, hani iki dizinde de sorun var. Yani bu adamın iki dizi e, de sorun olmadığı zaman çok acayip bir seviyedeydi. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde uçtu kaçtı ve Beşiktaş alamadı geri yani Porto'dan. Hani Aboubakar'ın performansı da çok değerli bence. Ya tabii burada şimdi hani tutamıyorlar diyorsun da abi Kasımpaşa'da maalesef bir si- yani maalesef diyorum çünkü <laughs> çok yakın arkadaşımız var Kasımpaşa'yla bağlantıları çok güçlü olan. Yani abi sistem yok Kasımpaşa'da. Yani bu İrfan Buz'u getiriyorlar. beş gün sonra gidiyor adam. on gün sonra gidiyor. Fuat Çaba doksan ikinci kere falan geldi. Yani birisi gidiyor, birisi geliyor, birisi gidiyor, birisi geliyor. Yani gerçekten futbol menajeri oynar gibi kulüp yönetiliyor. Çok acayip bir olay. Yani ben çok merak ediyorum ama bir şekilde iyi oyuncular buluyorlar. Yani hocayı habire değiştiriyorlar ama hala ligde kalıyorlar. Yani Hodzic'e bir parantez açalım mı? Ben ilk geldiği zaman çok övmüştüm kendisini.
Açalım abi. Bence kesinlikle yani ben Hodzic'i sahada gördüğümde diyorum ki bu adam ke- tamamıyla Avrupa Ligi'nde oynayacak. Yani takım fark etmeksizin söylüyorum bunu. Tamamıyla Avrupa Ligi'nde gözünüze çarpacak tarzdan bir oyuncu. Ya Koita ile birbirlerini tamamlamakta sıkıntı çekiyorlar. Ben özellikle bugün maçta bunu gördüm bu arada. Hodzic bir pozisyonda bencilliğine yenik düştü ve Koita'ya pası atmadı. Koita o, o kadar sistemkardı ki oyundan çıkarken bile laf etmeye devam ediyordu Hodzic'e.
Ya abi orada zaten hani ulan o kadar altmış metre top sürdüm, o şutu da ben çekeyim egosuna girdi Hodzic ama orada aslında asisti verse bence daha değerli olabilirdi. Yani iki tane vitrin maçı oynadı Hodzic. Ee, bir Galatasaray bir Beşiktaş. Yani kırk dakika on kişi oynamış Beşiktaş'a karşı yine de bir pozisyonda kendi kalitesini gösterdi. Evet, Beşiktaş bu sezon ligde ilk defa üç maç üst üste kazandı. Kasımpaşa'da kaotik ortam devam ediyor. Yani bakalım Fuat Çapa'nın geri dönüşüyle birlikte pandemi sonrasında devam edebilecekler mi?
E, gelecek haftalarda o eski formlarına kavuşabilecekler mi pandemi sonrasında göreceğiz gelecek haftalarda. Bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın diyoruz. Bir sonraki videoyla görüşene dek hepinize hoşça kalın.
Hoşça kalın.